Selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün yine FIFA yirmideyiz ve süper güçlerdeyiz. Yani gizemli toptayız. Bildiğiniz üzere eski videolarımdan da belki hatırlayanlarınız olur. Polat'la oynamıştık ve güzel bir maç olmuştu. Yanımda bu sefer İzmir'den gelen kuzenim Enes var. Merhaba Enes, nasılsın?
İyiyim Atilla abi, sen nasılsın?
Teşekkürler, ben deyim. Evet, ben Paris Saint Germain'im. Enes Juventus. Evet Pınar. Yanımda bir de kardeşim Pınar var. Merhaba Pınar, sen nasılsın?
İyiyim abi. Em, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet. Teşekkürler Pınar o zaman sana da. <laughs> Sence kim yener, ben mi yenerim, Enes mi?
Evet. Ben em, ben sen düşünüyorum, sen iyi gittin. Em, Rocket League'de arkadaşlar, Rocket League'de çekmişti abim.
Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda Rocket League'de yükleniyor zaten. Hemen ardından da bir FIFA çekiyoruz. Onu da Rocket League videosunda izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi hız geliştirici geldi Enes.
Aynen ya. Bu benim en sevdiklerimden biri. Adamları tutmak imkansız.
Aynen öyle, hıp hızlı herkes. Neymar Mbappe ile oynadı. Dediğim gibi ben Paris Saint Germain'im.
Birinci dakika geldi ya. Birinci gol.
Ve Neymar.
Beşinci dakika birinci gol.
Aynen öyle.
Talihsizlik yani.
Evet Enes, olsun be, daha beşinci dakika, her an her şey olabilir maçta. Evet, Higuain maça tekrardan başladı Juventus, yani Enes. Evet, şimdi dribbling geliştirici.
O ne oluyor? Hepsi mi?
Ya yok, yine hızlılar. Daha iyi top sürüyorlar falan. Yani yine hız ya.
Da yani pa- pasları falan daha iyi yani.
Ya fark ettiğiniz üzere zaten, fark ettiğiniz üzere hız.
Hayır ya. Olmaz.
Neymar. Of, son anda müdahale yaptı Delight.
Son anda ayak koydu bizim futbolcular.
Aynen. Şimdi pas geliştirici futbolcular. Ee, aynen öyle, olduğundan daha iyi pas atacaklar.
Daha iyi pas atacak.
Matuidi, Ronaldo.
Hayır ya.
Geçirmedi bizim adamlar. Ne var? Mbappe, yaz bunu. Mbappe.
İşte bu.
Hoppa. Kimse tutamadı orada.
Aynen, çok ileri gitti çok.
Aynen. Marquinhos ver pasını. Juan Bernat bıraktı. Şimdi Icardi. Icardi. İçeriye doğru girdi. Mbappe var orada. Mbappe, Szczesny.
Evet. Kalecim çok iyi ya.
Aynen. Szczesny iyi kaleci. Evet, şut geliştirici geldi.
Aynen.
Orta kafa gol olur mu?
Vallahi olur mu olur.
Ama olmadı.
<laughs>
Evet arkadaşlar,
Bir daha korner.
Yine korner.
olmadı.
Pas geliştirici geldi. Kimpembe, Szczesny. Evet Pınar, sen ben Abim sen yenersin demiştin. Ve şu anda durum bir sıfır.
Evet.
Henüz beşinci dakikada bir sıfır oldu.
Evet arkadaşlar.
Galiba ya daha maçın başındayız ama şu anda senin iddian tutuyor ve Mbappe iki sıfır.
Evet, içimde abim var şu anda, heyecanlanıyorum, ellerim titriyor.
<laughs> Evet Enes, iki sıfır oldu. Ne düşünüyorsun?
Ya ne bileyim ya. Ta- ben bu maç çok kötü oynuyorum ya. Ama daha ilk dakikalar.
Aynen öyle deme ya da.
Ne olacağı belli değil yani.
Aynen öyle.
Bu maç üç iki de olabilir.
Evet arkadaşlar.
Evet. Zaten şey e, maçın sonlarına doğru mesela tam geliştirici veriyor. Her şey var. Şut, pas.
Hız.
Mbappe.
Abi Mbappe affetmiyor ya.
Aynen. Paris Saint-Germain de çok iyi gerçekten.
Yani.
Arkadaşlar.
Mbappe'ler, Neymar'lar.
Arkadaşlar eski günler çok güzeldi. Ben hep YouTube'dan video izliyordum. Değil mi? Değil mi abi?
Evet. Şimdi de izliyorsun ama YouTube'dan video.
Evet.
<laughs>
Bazen kafam orada kalıyor, bazen uyuyakalıyorum <laughs> arkadaşlar.
Evet, şu anda atak yapıyoruz. Bu arada Delight sende sarı kart görmüş.
Aynen. Şey, Neymar'a kaydı.
Aa, şut geliştirici açık ya bu arada. Yani güzel bir şut çıkar.
Çok güzel bir gol.
Oo, çok büyük hata yaptın.
Aa, ben orada yanlışlıkla çift bastım X'e ya.
Az daha gidip var ya. Mbappe, Szczesny.
Uf. Var
İşte
Bu arada abi size bir şey soracağım.
ya.
Em, sen hangi takımsın, Enes hangi takım?
ben mavi beyazlarım, yani Paris Saint-Germain'im. Enes de sarı lacivert, yani Juventus.
Hı? Okey.
Tamam.
Aynen öyle.
Tamam.
Ne açık şu an? Dribbling.
Evet, şu anda dribbling bir gol değerinde. Matuidi.
Şu anlık daha bir gol değerinde.
Aynen.
Ama gittikçe dakika şey oldukça onlar da yani gelişiyor.
Aynen. Mbappe direkten dışarıya çıktı be.
Evet, dışarıya çıktı top.
Evet, hız geliştirici yine bir, bir değerinde. Durum üç sıfır, dakikalar otuz beş. Evet Enes, sen de İzmir'den geldin buraya.
Aynen.
İzmir'de neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor İzmir?
İzmir vallahi güzeldi. Arkadaşlarımla dışarı çıkıp oynuyordum. Ama ne yazık ki koronavirüs çıktığı için.
Ha, pandemiden dolayı evde kaldın.
Aynen. Pandemiden dolayı dışarı çıkamıyordum.
Aynen, pandemiden dolayı herkes evlerde kaldı. Vallahi biz de ne yapalım?
Bu arada hız açık.
PlayStation oynadık, YouTube'da video yükledik. Evet, bu arada hız açık gerçekten. Icardi pasını verdi. Di Maria bomboş.
Gole bak ya. Dört oldu ya.
Hız açık olduğu için bayağı hızlı gitti ve bomboş bir gol.
Ben de orada gittim de konuşurken tam şey olmadı. Güzel atak yaptım ama kaleci kurtardı ya.
Ya ben dediğim gibi bu e, gizemli topun mesela bak bu, şimdi bir gol atan iki gol değerinde sayılacak.
Aynen yani.
Evet.
Bak dakika gittikçe değişiyor yani her şey.
Aynen öyle.
Her şey değişiyor.
Mbappe.
Bir orta galiba. Of! Kalecinin gerçekten iyi.
Kalecim çok iyi.
Şut geliştirici bir.
Arkadaşlar bir de mikroplar sayesinde parklarda bazen kapanıyor değil mi abi?
Oo!
Uy, ne yaptı?
Pınar tam senin sözünü dinliyordum.
Verratti ne
Evet ve
Tam o sırada
yaptı?
sen yendin abi.
çok güzel bir gol oldu tam o sırada.
Evet, çok güzel bir gol oldu.
Evet.
altı numara altı sıfır.
Evet şu anda
kırk beşinci dakika gol yedim.
beş sıfır Enes, altı sıfır dedin ama beş sıfır maç.
beş sıfır mı?
Aynen. Oo, pas geliştirici üç gol değerinde. Tam tamına üç gol değerinde. İşte dediğim gibi hiçbir şey belli olmuyor dedim ya. Şimdi mesela diyelim sen atarsın beş üç olur. Yani bu işin bu maçlarda böyle aynen öyle.
Belli olmuyor. Birden yani karşı rakip iki gol atıp altı beş yapabiliyor yani üç üç atarsa.
A- aynen öyle. Yani onun için her an her şey olabilir. Son dakikaya kadar oynayacağız bunda.
Aa.
Di Maria hız geliştirici bir gol yine. Mbappe, Neymar.
Ya.
Neymar çok açtı ayağından be. Ayağından çok açtı. Hıp hızlı olduğu için.
<laughs>
Kehrer sen de o. Çok iyi. Ya gerçekten hız geliştirici ama harbiden hız geliştirici yani. Çok hızlı koşuyorlar.
Harbi harbi özgür.
Evet, bayağı hızlı koşuyorlar
Şuna baksana, bizim
Değil mi?
arkadaşlar.
bizimkiler yanında hiçbir şey kalmıyor.
Verratti. Ya aynen, çünkü top ayağında olan hızlı koştuğu için.
Evet.
Evet, şut geliştirici iki. Güzel bir gol gelir mi şut geliştirici?
Gelir gelir bence abi.
Şut geliştirden bence
Sence gelir mi Pınar?
Gelir bence.
O zaman şöyle uzaktan bir şut deneyelim mi?
Evet, bakalım.
Mbappe Szczesny
Mbappe
Of be,
kurtardı.
işte benim kalecim.
olmadı.
Benim kalecim çok iyi ya.
Senin kalecin çok iyi aynen. Şu ben üç gol attım, beş sıfır mı oldu yoksa
Evet, birazcık çok iyi.
üç gol.
beş tane mi attım? Hepsi bir değerinde mi attım?
Yok.
Yani neyse, sonuç olarak şu anda durum beş
Arkadaşlar burada sayı yok ya.
beş sıfır.
sıfır ve bu da üç gol değerinde. Neymar.
Hayır ya. Oha.
Neymar.
Aa.
Olamaz böyle bir şey.
sekiz sıfır.
Evet, sekiz sıfır yani abim, abim bence yeniyor.
Tam bu maçın galibi belli oldu bence bu saatten sonra.
Aynen galiba ya yine belli olmaz da.
Evet, belli olmaz.
Ama şu anlık
Aynen Alexandro gidemedin. O hızlı olduğu için taca çıktı.
aynen orada çok şey olduğu için
Aynen. iki gol değerinde şimdi attığımız bir gol sayısı.
on yapma bari de.
Vallahi on da oluyor, on bir de oluyor, on iki de oluyor. Biz Polat'la oynadığımızda galiba toplamda on dört gol olmuştu. on iki iki falan bitmişti diye hatırlıyorum o maçta. Yani bunlarda bol gol oluyor. Mbappe çekti bir plase dışarıya gitti be.
Belli zaten. Dışarı.
Mbappe pas geliştirici çarpı iki. Evet ya iki gol sayılıyor.
Güzel, bari iki gol atayım ya. Şu top ayağıma gelirse zaten.
Benim kaleyi bulan şutum on ikiymiş. Senin sıfırmış istatistiklerde.
Çünkü ben atağa çıkamadım.
Mbappe.
Çünkü e, bazen e, şey Enes kaçıyor. Bazen futbolcu kaçıyor değil mi?
Evet. Icardi.
Icardi dağlara taşlara.
Kaçıyor derken gidiyor.
Aynen öyle. Evet, tam geliştirici Enes. Her şey var.
Evet.
Pınar, bunda nasıl biliyor musun? Her şey var böyle. Şut geliştirici var. Hız geliştirici var.
Evet ve toplarda simler gibi bir şeyler
Kaçlık
Evet.
çıkıyor.
üçlük.
Ve Enes de geliyor.
Ben vuruyordum orada ama ya.
Vuramadın ve hız artı şut, her şey var.
Abi o gole bak.
Gol olacak galiba.
Koş koş koş.
Evet, vurmadık.
Olmadı be.
Di Maria.
Bilerek dalga geçiyor ya.
Ya dalga geçmek değil de uzaktan güzel bir gol olsun diye.
Çok güzel yaptın abi.
on bir oldu. Ya keşke hep böyle hepsi açık
Aynen.
Başarılısın.
olsa da ben de böyle dört beş gol atabilsem.
Başarılı yaptın abi.
<laughs>
Çok mutluyum o yüzden.
Şimdi ne geldi?
Evet, on bir sıfır oldu. Şimdi galiba dribbling geldi. Sarı çünkü.
Aynen aynen.
Aynen dribbling. iki gol değerinde.
İki gol.
Evet, Ronaldo. Bugün Ronaldo pek bir etkisini gösteremedi Enes sende.
Ben de <laughs> battı Ronaldo.
Neymar, Mbappe koşusunu yaptı. Mbappe.
Yapma. Kylian Mbappe yes.
Kaleciyi de geçmeye çalıştı ama Szczesny.
Seni affetmiyor.
Szczesny affetmiyor ama maç on bir sıfır oldu.
<laughs>
Tamam, Szczesny iyi kaleci normalde ama özel güçler olduğu için Neymar yine Szczesny.
Neymar.
Pas geliştirici üç gol değerinde.
Yes be. Szczesny yine.
Marquinhos, vurur musun ona? Şimdi Kimpembe? Kimpembe?
Kimpembe.
Ronaldo. Higuain.
Higuain. Geriye bir pas Alexander.
Alexandro. Di Maria orada anladı nereye atacağını. Şimdi Neymar'ın önüne.
Hayır.
Neymar bir aşırtma.
Yes. Szczesny.
Şey, Enes artık galiba maçın galibi belli oldu.
Evet.
Çünkü dakikalar
Bırak da şu üç gol atayım.
dakikalar seksen beş oldu.
Abi. Hadi koşun alın şu topu ya.
Marquinhos. Kehrer.
Ne verdi? Pas geliştirici.
Neymar araya bıraktı. Di Maria, Alexandro'da kaldı o top.
Pas geliştirici.
Son, son bir gol gelir mi acaba?
Belki gelir, gelecek bence de.
Neymar. Neymar. Bak Neymar dedim.
Oha ya, affetmiyor abi ya.
Neymar dedim, gol oldu.
seksen dokuzuncu dakika.
Evet. Gol oldu arkadaşlar.
Maç durumu on dört.
on dört sıfır oldu.
<laughs>
Tabii süper güçler olduğu için on dört sıfır oldu. Şut geliştirici iki. Güzel bir gol gelir mi son dakikada? Senden veya benden hiç fark etmez.
Yani gelir mi? Gelebilir yani. Niye olmasın ki?
Arkadaş, arkadaşlar,
Higuain.
Çok uzak.
em, Enes benim hem kuzenim hem de arkadaşım.
Evet, kuzenin Pınar. İkimizin de kuzeni.
Evet.
Evet, maçta sona erdi.
Maç bitiyor.
on dört sıfır sona erdi ama seni e, tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Ben zevk aldım şahsen.
Yani çok iyiydi ya.
Aynen, güzel maçtı.
Bir daha isterseniz bir daha çekebiliriz yani.
Aynen arkadaşlar. Evet, son görüşlerinizi alalım hepinizden. Evet Pınar, senden de son görüşlerinizi alalım. Dedin ki abim kazanacak dedin ve gerçekten de ben kazandım. Ne düşünüyorsun?
Em, senin bir daha yeneceğini <laughs> düşünüyorum. Çünkü çok mutlu oluyorum sen yenince.
Teşekkürler. Evet Enes, senden de son düşüncelerini alalım.
Valla benim için güzel bir maçtı. Yani bir daha isterseniz yani dediğim gibi bir daha çekebiliriz. Bu sefer on dört sıfır olmayacak büyük bir ihtimal. Yine ben iki üç gol atarım diye ümit ediyorum.
Evet, hadi bakalım. O zaman bir dahaki maçlarda eğer çekersek, siz de beğenirseniz o zaman bakarız. Evet Pınar.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolardan daha çok istiyorsanız dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. İyi seyirler.